Selamun aleyküm cümleten. Ruzgar? Ne? Ne ya? Dur bakalım ya. Dur bir saniye. Ya aa. Kaç. Ne? Ne ne ne? Ne? Kaç. Kaç. Osman ışığı yak Osman. Işığı yak ışığı. Bak bak bak. Şşş. Oo. Acıktın mı? Kaç oradan. Kaç. Kaç. Şşş. Paşam. Dur bakalım. Dur dur. Dur bakalım. Dur dur. Dur. Dur bakalım. Şşt. Paşam. Dur bakalım. Dur dur. Bak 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 bak. Bak bak. Şşş. Şşş. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bak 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 ne yiyor bak. Ne yiyorsun lan sen orada? Lan? Ne yiyorsun ya? Birazdan araziye gideceğiz. Birazdan araziye gideceğiz. Birazdan araziye gideceğiz paşam. Şşş. Dur. Dur. Dur oğlum dur. Dur bakalım. Önüne bakayım ben. Ne yedin, ne içtin? Kaçma. Kaçma bir bak. Bir bakayım. Cebrail Erdoğan hoş geldin. Safalar getirdin. Dur oğlum. Kaç bir öte git. Bir öte git. Öte git. Kaç. Kaç. Bakalım bir önüne. Bir önüne bakayım. Ana dur. Şşt, kaç oradan. Yürü.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Al bakalım, al, al, al. Al bakalım, al, al, al. Al bakalım. Al bakalım, al. Al bakalım. Al bakalım, al. Al bakalım. Sağ olasın, durumun nasıl, keyfin nasıl? Allah razı olsun kardeşim. Çok iyiyim. Elhamdülillah. Allah e, bugünlerimizi aratmasın. Hamdolsun bugünlerimize. Hamdolsun bugünlerimize, hamdolsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamun aleyküm. Cümleten. Acıktın mı sen ya? Sen acıktın mı ya? Dur, dur, dur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam. Sen acıktın mı ya? Sen acıktın mı ya? Sen acıktın mı ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Şşt, Ruzgar. Hop. Al bunları. Al. Al bunları, al al. Çay içelim Cebrail, çay içelim kara çaydanlıkta.
Al bakalım. <laughs> Hadi gir. Hadi içeri gir. Hadi gir. Benim yerim Kocaeli Körfez. Kocaeli Körfez arkadaşlar. Yerine kaç. Aferin. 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 Şşş. Oo, oo. Oo. Bırak onu. Aferin. Aferin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olalım arkadaşlar. Abone olalım. Videolarımızı izleyelim. Yorum, beğeni arkadaşlar. Ee, Cebrail abi. Cebrail abi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şu anda altmış iki kişi var. Herkese selam olsun. Bir arama var. Bak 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 bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak bak. Bak. Ruzgar. Bak. Şşt. Yaptığına bak, yaptığına bak, yaptığına bak, yaptığına bak. Şşş. Yaptığına bak, yaptığına. Ne? <laughs> Ne? Ne lan ne ne? Ne ne ne? Anam anam anam. Anam anam anam. Anam anam. Ne? Ne ne? Şş. Ne? Şş, gel. Gel buraya. Gel gel. Ne? Şşt. Ne? Ne? Ne ya? Ne ya? Allah Allah. Ne? Şşt. Bak bak. Ana. Şşt, şşt, şşt. Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar canlı yayın açarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Al.